<laughs> Güneşin doğuşu batışı farksız.
Güneşin doğuşu batışı farksız. Nasıl yaşanırsa yaşadım.
Yesen de az yemen lazım. Aynen. Onu nasıl söyleyeceğim bilemedim.
Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz, mısır da yemeyeceksiniz, patates de yemeyeceksiniz.
Herkese merhaba, ben DietWorks ekibinden diyetisyen Gökçe Orakçı. Bugün sizlerle Ramazan diyetini konuşacağız. Geldi iftar saati. Kimi danışanlar alışkanlıkları gereği zeytinle hurmayla iftarlarını açıyor. Kimi danışan direkt bir bardak suyla, bazıları da özellikle zor bir gün geçirdiyse belki direkt çorba ve ana yemekle iftarını açabiliyor. Suyla iftarı açmak oldukça önemli bir nokta. Çünkü mideyi önce rahatlatıp gün boyu boş kalan mideyi sindirmesi çok kolay ve bir an önce mideyi terk edebileceğini bildiğimiz bir sıvıyla yüklemek mantıklı. O yüzden eğer sizler de bir bardak suyla iftarınızı açabiliyorsanız daha rahat bir sindirime sahip olacaksınız. Hurmayla beraber iftar açan danışanlarım için dikkat! Uzun süreli açlıklar sonrasında orucun bozulduğu anda yüksek glikoz ve fruktoz yüklemesi biraz tehlikeli olabilir. Kan şekerinin uzun süre düşük kaldığı ancak ani bir yüklemeyle beraber bir an önce çıkacağını biliyorsak bu noktada hurmaların sayısını kontrol altına almamız gerekir. İlginç bir bilgi geliyor ki orucunu zeytinle açanlar için. Boş mideyi zeytinyağıyla doldurmak mide çeperi içerisinde zeytinyağının oluşturduğu bir katman sayesinde sindirimi oldukça kolaylaştırıyor. Bu yüzden orucunuzu zeytinle açmanız zeytinyağının olumlu etkilerinden de faydalanabileceğimiz için mideniz için oldukça doğru bir hamle olur. Bence Ramazan sofralarının en güzel şeyi hep birlikte olmak. Bu yüzden çorbayla beraber başlayan o menü arkasından ana yemek, pilav, makarna, varsa salata veya yoğurtla beraber devam eden birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü kap menülerinden oluşuyor oluyor. Ancak herkesin çorba içmesi hem güzel bir başlangıç hem de çok güzel bir sohbet konusu oluyor. Sindirimi çok kolay olacak. Biraz da sıvı tüketiminizi arttırmak için yapılan ilk çorba ikramı bizim için çok güzel bir oruç açma yöntemi. Kuru baklagil çorbaları, mercimek gibi ya da daha çok yoğurtlu çorbalar gibi daha sıcak çorbalar midenizin sindirimini kolaylaştıracağı için biraz daha iftarı kolay atlatmanızı sağlayacak. Burada önemli olan çorbayla beraber ekmek yememek. Ancak unutmayın ki bu ay bütün insani duygularımızı minimize ettiğimiz bir ay. Bu yüzden yemek yerken bile daha sonra yiyecekleriniz için hem yer bırakmalısınız hem de zaten normalde yediğiniz kadar yememelisiniz. Bu ay farkındalık ayı. Hemen arkasından gelecek olan ana yemek.
Her zaman öneriyoruz ki hafta 7 günse siz bunun 4 gününde sebze tüketebiliyor, diğer 3 gününde de kuru baklagil gibi ya da etler gibi protein kaynakları tüketebiliyorsanız yeterli ve dengeli beslenmeyi başarabiliyorsunuz. Ramazan ayında da bundan daha farklı bir durum olmamalı. Genelde et yemekleri daha çok sevilen, pişirilirken daha çok keyif alınan, hatta yenirken de daha lezzetli bulunan bir menü oluyor. Ancak çok yüksek et tüketimi bu kadar yoğun açlığın arkasından gelen yüksek protein olduğu için sindirimi oldukça zorlayacaktır. Haftanın 4 günü oruç da tutuyor olsanız sebze yemeklerinden lütfen vazgeçmeyin. Eğer o gün ana yemekte et gibi bir menü varsa da zeytinyağlılardan belki birkaç kaşık alarak sindiriminize yardımcı olabileceğini bildiğiniz sebze tüketimini de lütfen tabaklarınıza ekleyin. Belki de en önemli eklememiz gereken şey uzun süreli açlıkların arkasından durabilecek bağırsak hareketleri. Menülerinizde probiyotik ve prebiyotik içerikli besinleri eklemeniz bağırsak hareketlerine olumlu etki yaratacak. Bu noktada yemeklerinizin yanında yoğurt, ayran, kefir gibi oldukça bakteriden zengin ürünleri tüketmeniz bizim için bağırsak pekliğini yok edebilecek nitelikte. İftar bitti. Keyiflice bir menümüzü yedik. Çorbamızı, belki varsa biraz et yemeğimizi, zeytinyağlarımızı ve yanında da yoğurt, ayran gibi probiyotik içerikli bir menüyü komple tükettik. Aslında doyduk. Belki çorbadan sonra bile doymuştuk. Ancak nefis köreltme işlemi şimdi başlıyor. İftarı zor bekleyen oruç tutanlar için biraz da belki susuzluk söz konusu. Boş mideye içilecek çok yüksek miktarda su gaz kramplarına sebep olabilir. Bu noktada önce birkaç lokma bir şeyler atıştırmayı, sonra susuzluğunuzu gidermeyi lütfen atlamayın. Bilmiyorum sizler de dikkat ettiniz mi? Ancak Ramazan'da benim bütün kanallarda aradığım tek bir şey var, o da reklamlar. Reklamlar oldukça ilginçleşmeye başlıyor Ramazan ayında. Belki sucuk reklamları, kavurma reklamları, hatta iftara yakın saatlerde bunların gösterim sayısının artması tamamen bir algı oyunu. Bu ay nefis köreltme ayı. Bunların hepsini 12 ay boyunca yiyor olabilirsiniz. Ancak bu ay biraz daha düşük maddiyatlı tüketimler yaparak, daha sağlıklı şeyleri daha az yiyerek geçirebileceğiniz çok güzel bir ay. Bu yüzden iftarla doyduysanız şayet arkasından gelebilecek tatlı ikramlarını, poğaçaları, kekleri, mini kahvaltıları lütfen bir süre durdurun. Ancak adettendir. Bir sütlü tatlı veya şerbetli tatlı muhakkak soframıza gelir. Lütfen yediklerinizi sindirmeniz için midenize biraz zaman tanıyın. Yüksek şeker tüketimi iftar arkasından zaten tok olduğunuz için oldukça fazla susatabilir. Bu yüzden de içtiğiniz suyu dengelemeniz için de biraz da şerbetli tatlılara mola vermenizi tavsiye ederim. Peki en güzel iftar sonrası ara öğünler nedir?
Benim favorim olan incir uyutması her zaman diyetlerime yazdığım en güzel sütlü tatlı örneği. Sütü incirle veya birazcık unla pişirip çok sağlıklı bir şekilde içerisine hiç şeker koymadan sadece incirin şekeriyle beraber elde ettiğiniz bu sütlü tatlıyı her iftar sonrasında ara öğün niyetine saat 9.30-10 gibi tüketebilirsiniz. Bu ayın bir güzel alışkanlığıysa yatsı namazında teravih namazı kılmak. Diğer namazlara göre daha uzun rekatla kılınan teravih namazında hareketimiz oldukça fazla. O yüzden çok fazla su tüketimi yapmadan belki teravih namazına gidersek midemiz için de daha kolay bir sindirim şansı olur. Orucumuzu açalı belki 5 saat oldu. Aslında yatmaya hazırlanıyoruz ama en sevdiğimiz dizi karşımızda. Kuru yemişler ve kuru meyveler dizi izlerken Ramazan aylarında atıştırılmasını en çok önerdiğimiz besin grupları. Hem vitamin mineral açısından önemli hem de sizi daha uzun süre tok tutabilecekler. Doğru beslenme nedir sorusunun cevabı hayatınızın her döneminde uygulayabildiğiniz listeler olmalıdır. Eğer oruç tutuyorsanız diyetisyeninizden Ramazan ayına özel bir program alabilirsiniz. Diyetisyeniniz hayatınızdan çıkıp gittikten sonra bile doğru iftar nasıl yapılır, doğru sahur nasıl yapılır, mide ne kadar boş kalmalıdır sorusunun cevabını çoktan öğrenmiş olacaksınız. Eğer cevabınız evetse lütfen kanalımıza abone olun, yorum yapın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.